Gülüp eğlenirken ben burada deli gibi çalışıyorum. Öf, çok sıkıldım.
<laughs> Sen bu şehrin başkanısın. Neden çalışıyorsun ki? Güç senin elinde.
Evet ya, bir saniye. Ben neden çalışıyorum ki? Benim yerime insanlar çalışsın.
Sen git tatil yap, gez dolaş. İnsanlar da kölelik yapsın.
Evet, ben başkanım. İstediğim her şeyi yapabilirim. Çalışmama gerek yok. Bundan sonra çalışmıyorum. Gezip dolaşacağım.
Bu çok kolay oldu. Başkan Ali ile çok büyük kötülükler yapacağım.
Yürü koruma, gidiyoruz. Artık çalışmıyorum.
Hadi oğlum, hızlı paslaşın, daha hızlı olalım.
Of belim. Ben şimdi karşıya nasıl geçeceğim? Araba dolu.
Hadi kanka, pas ver.
Çocuklar, yaşlı adamın yardıma ihtiyacı var. Top oynamayı bırakıp ona bir yardım etmelisiniz.
Arkadaşlar, şu yaşlı amcaya yardım edip geliyorum. Bekleyin beni.
İşte böyle. Aferin çocuklar.
Amcacım merhaba, gel yardım edeyim sana.
Hı, sağ ol evladım, teşekkür ederim. Belim de tutulmuş.
Rica ederim amcacım, ne demek, görevim.
Yürüyün korumalar, şehirde gezelim birazcık. Şuradakiler ne yapıyor öyle? Benden izinsiz top mu oynuyorlar şehirde?
Ha! Ali, topu atar mısın? Buradayız.
Ne? Ali mi? Bunlar kimle konuştuğunun farkında mı? Başkan Ali diyecekler.
Siz kimle konuştuğunuzun farkında mısınız? Başkanım diyeceksiniz bana.
Yoksa topunuzu keserim sizin.
Yoksa topunuzu keserim sizin.
<laughs>
Ya başkanım tamam, neden kızıyorsunuz? Atın topu da oynayalım hadi.
Bir de sen başkan olarak bunlara top mu vereceksin? Vur şu topa.
Top mu istiyorsunuz? Ha, alın size top. Hadi yürüyün şimdi, dağılın. Gidin başka yerde oynayın topunuzu. Bir daha sizi burada görmeyeceğim.
<laughs> Şu yolda geçen arabaların hepsini durdur. Bu arabaların hepsi senin sayılır. Arabalara el koy.
Evet, bu şehir benim şehrim. Durun bakalım.
Ne oluyor be kardeşim? Önüne baksana.
Durun bakalım, durun. Siz de durun bakalım.
Önüne baksana birader.
Kör müsün, sağır mısın? Görmüyor musun?
Oğlum bunlar seninle nasıl konuşuyor? Sen bu şehrin başkanısın. Dövdür hepsini.
Ulan ben bu şehrin başkanıyım. Korumalar, dövün şu adamı.
Emredersiniz başkanım. Gir lan içeri. Kimsin başkanı bağırıyorsun? He? He? Haddin olmayan işlere bir daha kalkışacağım mı? Söyle bakayım. Akıllı ol oğlum, aklını alırım senin. Tamam, özür dilerim.
Evet birader, sen bir şey mi diyordun?
Yok başkanım, özür dilerim.
Şu arkadaki adam sana ne bakıyor? Hayırdır?
Ne bakıyorsun birader, hayırdır?
Sen başkana mı bakıyorsun?
Evet.
Yoksa sen başbakan mısın?
Hayır, ben başbakan değilim, başkana bakanım.
Ali başkanım bu başbakanmış.
Ne? Sen başbakan mısın?
Hayır, ben başkana bakanım.
Tutuklayın ulan bunu. Bize kelime oyunu yapıyor.
Yürü lan, tutuklusun. Doğru hapishaneye gidiyoruz.
<laughs> İşte bu. Bu çocuk sayesinde süper kötülükler yapacağım ve Selena'yı geçeceğim.
Olamaz Hades. Onu durdurmam Lazım. Her yeri kötülük yaparak karıştırmış.
Hadi gelin korumalar, takip edin beni.
Şu parkta oturan çiftlere baksana. Senden izinsiz senin parkında el ele oturuyorlar. Burası senin şehrin. Senden izinsiz kimse el ele bile oturamaz.
Evet ya, benden izinsiz kimse el ele bile oturamaz. Bana bakın. Siz hayırdır lan burada?
Pardon, bize mi dedin? Yoksa ben mi yanlış anladım?
Aşkım bırak. Küçücük çocuk işte, boş ver.
Kim küçük çocuk ulan, siz kendinize bakın. Benden izinsiz el ele tutuşamazsınız.
Hayırdır, İngiltere prensiyle mi görüşüyoruz?
Tutukla bu adamı. Seninle nasıl böyle konuşur?
Ulan sen benimle nasıl böyle konuşursun? Korumalar, tutuklayın şu adamı.
Gel buraya gel, tutuklusun, gidiyoruz.
Hayır, durun, yapmayın, ben onsuz yaşayamam.
Onsuz yaşayamaz mısın? O zaman bu kadını da tutuklayın.
<laughs>
Bu ikisini de götürün. Herkes haddini bilecek. Kiminle konuştuğunuzu iyi bilin. Ben bu şehrin başkanıyım. Neyse artık eve gideyim. Bakayım bizimkiler ne yapıyor? Evet işte geldim. Bakayım bizimkiler evde mi? Selamun aleyküm. Ben geldim.
Aleykümselam oğlum, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz bakalım çifte kumrular?
İyiyiz oğlum, televizyon izliyorduk. Sen erken çıkmışsın işten.
Evet babacım, erken çıktım bugün. Çalışmayacağım artık.
Çalışmayacak mısın? Nasıl yani?
Yeter yeter. Bunlar kim oluyor da sana hesap soruyor? İster çalışırsın ister çalışmazsın.
Siz kimsiniz bana hesap soruyorsunuz? İster çalışırım ister çalışmam. Ben bu şehrin başkanıyım. Size hesap mı verecektim bir de?
Ali, biz senin aileniz, unutma bunu.
Heh, ailemmiş. Şimdi mi aklınıza geldi ailem olduğunuz?
Ne oluyor ya?
<laughs> Artık bir şey söylememe bile gerek kalmıyor. Kötülük bu çocuğun doğasında var.
Ya aşkım, bu çocuğa ne oldu böyle? Neden bize böyle davrandı?
Bilmiyorum ki, bir anlasam hiçbir şey anlamadım.
Köleler, kralımızı düzgün taşıyın. Ona bir şey olursa bedelini ödersiniz ona göre.
Evet artık ben sizin kralınızım. Vay be, başkanlıktan krallığa kendimi çok geliştirdim. Durun bakayım köleler, indirin beni yere. Şurada ufak bir işim var. Yürü lan buradan. Ben bu şehrin kralıyım artık, duyun sesimi.
Ne oluyor ya dışarıda, bu sesler ne? He? Şu Ali değil mi ya? Ne yapıyor yine bu ya? Ali ne yapıyorsun sen?
Artık başkanınız değil kralınızım, uyanın. İşte böyle köleler, aferin. Gidin bakalım şuraya, Kerem komiserle konuşalım bir.
Ne yapıyorsun Ali sen? Derdin ne senin?
Kerem komiser, kral oldum ben, görmüyor musun?
Ali, başkanlık işi şakaya gelmez. Aklını başına topla. Sen kral falan değilsin. Sen bu şehrin başkanısın, o kadar.
Sana ne oluyor? Ben bu şehrin başkanıyım ve kendimi kral ilan ediyorum.
Ha? Ben bu şehrin başkanıyım ve kendimi kral ilan ediyorum.
Ali, saçmalamayı bırak artık. Bak uyarıyorum seni.
Muhafızlar, yakalayın şunu.
<laughs>
Emredersiniz kralım. Gel bakalım buraya.
Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın beni.
Götürün bunu hapishaneye. Kralın sözünü dinlemeyen cezasını çeker.
Ali bak, uyarıyorum seni, dur. Bu yaptığın yanlış bir şey. İndir beni yere, çek ellerini üstümden.
İşte böyle. Bundan sonra sen Kral Ali'sin. Sözünden hiç kimse çıkamaz.
İndir beni yere, ne oluyor? Bu yaptığınız suç.
Hadi yürü.
Ne yaptığını sanıyorsun? Ben bu şehrin komiseriyim, emrediyorum, çabuk çıkartın beni buradan.
Evet, şöyle herkes toplansın bakalım. Size duyurularım olacak. İyi dinleyin şimdi beni değerli halkım. Ben bundan sonra kralım. Var mı itirazı olan? İtirazı olan varsa bir adım öne çıksın ya da sonsuza kadar sussun.
Benim emirlerimi dinlemeyen cezasını öder, hapse girer.
Hı? Benim emirlerimi dinlemeyen cezasını öder. Hapse girer.
Hepiniz bana itaat edeceksiniz.
Hepiniz bana itaat edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Ya bu Ali ne yapıyor ya? Kerem'i de hapse attı.
Neden böyle kötü olduğunu anlamadık anneciğim biz de.
Hey siz! Kendi aranızda konuşmayın. Burada kralınız konuşuyor. Hapse girmek mi istiyorsunuz yoksa?
Yok kralım, hapse girmek istemiyoruz, affedersiniz.
Şimdi beni iyi dinleyin. Kuralları açıklıyorum. Kurallara uymazsanız idam edilirsiniz.
Bu Hades neler yapıyor böyle? Ali'yi çok kötü birisi yaptı. Şehri mahvediyor.
Eğer ki yolda giderken benim karşıma çıkarsanız hapse girersiniz.
Çok iyi. Hadi şimdi birkaç kişiyi hapse atalım.
Hadi yürüyün kölelerim, basın gaza. He? Şu dede ne yaptığını sanıyor? Hey sen buraya bak. Dede, ne yaptığını sanıyorsun? Görmüyor musun, bu şehrin büyük kralı geliyor, imparatorum ben.
Evladım sen de başkan mısın, kral mısın, imparator musun, paşa mısın?
Alın bu dedeyi, doğru hapse tıkın. Benim ne olduğumu hapiste anlarsın dede.
Kralımızı duydun. Hapse gidiyorsun.
Arkadaşım bakın, burada bir hata var. Çıkartın bizi buradan. Ne oluyor ya? İşçi, hayırdır, siz neden girdiniz hapse?
Evladım ben bu dünyadan değilim.
Kerem komiser, hiçbir suçumuz yok.
Demek ki sizi de suçsuz yere hapse attılar ha?
Aynen öyle maalesef.
Evladım sen yetkili birine benziyorsun. Çıkart bizi buradan.
Ah be dedeciğim, nasıl çıkartayım? Görmüyor musun, beni de hapse attılar. Ali normalde iyi birisi. Neden böyle kötülükler yapıyor anlamış değilim. Benim bu işi bir şekilde çözmem lazım. Ali normalde böyle kötülükler yapmazdı.
Arkadaşlar, 31 Aralık akşam saat 8'de yılbaşı özel canlı yayınımız olacak. Size tavsiyem, sakın kaçırmayın.